Nihan, bu sen bile olsan hiç kimsenin duygularıyla oynayamazsın.
Sanki ortada böyle bir durum yok, ben uydurdum. Senin ailen bunu istiyor. Baban gibi gördüğün Hakkı Bey'in vasiyeti bu. Asu desen zaten dünden razı.
Hiç kimsenin ne hissettiği umrumda değil.
Ama benim umurumda. Kemal, bizim bir geleceğimiz yok. Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Bu yüzük asla parmağımdan çıkmayacak. Ben bunu kabullendim. Sen de kabullen lütfen.
Nihan, istediğin hayatı yaşamakta serbestsin. Ama sakın benim hayatıma yön vermeye kalkma. Bunu bir daha sakın yapma. Çünkü bendeki Nihan'a sen bile el uzatamazsın. Niye gülüyorsun?
Uzun zamandır senden fırça yemiyordum. Fabrika ayarlarına geri döndün ya Rabbi şükür. Sen neden güldün?
Hiç.
Söyle.
Bir şey geldi de aklıma.
Ne? Hadi söyle.
Söylemeyeceğim. Merak et ceza niyetine.
Çatlarım ama. Kemal.
Kemal. Kemal uyan. Yemin ederim bastı beni burası ya. Şuraya bir delik melik bir şey açalım. Oksijensizlikten öleceğiz.
Ya ne oluyor ya? Bir şey oldu yok. Ne oksijen? Nereden buldun oksijen?
Bana bak, buraya kurt murt bir şey inmesin şimdi.
Ya şehrin ortasındayız. Kurdu nereden buluyorsun ya? Yok bir şey işte ya. Allah.
Aman her şeyde bir cevabım var.
Ya bak kaç kilometre yol yürüdük. O kadar yorulduk ya. Anlamıyorum. Sen hiç yorulmuyor musun? Yani bence ne yap biliyor musun? Bak benim yaptığım gibi yap. Böyle arkamdan o kadar tatlı oluyor ki. Yani.
Ay!
Ne oluyor ama? Ne oldu?
Bacağıma böcek değdi galiba.
Hani?
Yok yok yok, ben gerçekten burada duramayacağım. Şimdi beni böcek falan yiyecek burada.
Allah'ım yarabbim ya. Ya bana... Ah! Yani farklı bir şeyler yapalım diye diye benim beynimin etini yedin. Şuraya geldik işte. Al farklı bir şey yapıyoruz ya. Bir saat dayanamadın yani.
Nereden bilebilirdim? Demek ki bende klostrofobi varmış.
Sen var ya çok üçkağıtçısın.
Kemal.
Yine ne var?
Benim karnım acıktı.
Ben başıma bunun geleceğini biliyordum.
Nereden biliyordun Allah aşkına Kemal ya? Nereden biliyordun? Sanki biz böyle her gün kamp yapıyormuşuz da. Hem bu benim için de yeni bir şey. Demek ki ben böyle adrenalin yaşayınca karnım acıkıyor.
Nihan, ya sen böyle ressam olmak yerine avukat falan olsaydın keşke. Baksana böyle lafları tak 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 sıralıyorsun. Hı.
Ya beni burada bırakıp uyuyacak mısın bir de? Yapma bunu.
Benim uykum sensin. Sana bakarak en güzel rüyalara dalıyorum.
Bana bunlarla gel.
Al bakalım obur şirin.
Sana Yemek mi getirmiştin?
Başıma geleceğini biliyorum demiştim sana.
Yer misin?
Hı.
Oh, yemin ederim gözüm açıldı.
Ağzında lokma varken konuşma.
Hı. Lafımızı da soktuk. Oh, fabrika ayarlarımıza geri döndük yani. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Seni seviyorum.
Benden çok mümkün değil.